Merhaba, videoyu beğenip abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir animasyon düşünün, paralel evrenlerden tutun diğer galaksilere, gezegenlere, yani bilim kurgunun her alanını işlemiş bir animasyon dizisi. Tabii ki de Rick and Morty. Bu animasyon artı 14 olarak yayınlansa da bizim ülkemize göre düşünürsek artı 18 desek yalan olmaz. Çünkü animasyonlarda artı 18 sahneler ve konuşmalar fazlaca geçiyor. 14 yaş için bence pek uygun değil. Bu animasyonda macerayı dibine kadar yaşayan bir karakter var. Çılgın bir bilim adamı olur kendisi. Paralel evrenler, gelişmiş silahlar, teknolojiler, ışınlanma, uzay araçları, farklı evrenler, boyutlar gibi her konu bu animasyonun içinde işleniyor. Türkiye'de birçok kişi animasyonlara ön yargılı bakıyor. Tabi bu son zamanlarda azalmaya başladı. Fakat yine animelere çizgi film gözüyle bakan sayısı oldukça fazla. Çoğu zaman buna biz de hak verebiliriz. Bu animasyon ya da animelerin çocuklar için olanları da var. Fakat yetişkinler için olanları da var. Rick and Morty bilim kurgu ve fantezi seven herkesin hoşuna gidebilecek eğlenceli bir animasyon dizisi. Şu anda 5 sezonu olan bu animasyonun daha uzun süre devam edeceğini düşünüyorum. Animasyon pek sevmeseniz dahi bir şans verebilirsiniz. Birkaç bölüm izleyerek devam edip etmeme kararını kendiniz verebilirsiniz. Bilim kurgu seviyorsanız bu animasyona bir şans vermenizi ben tavsiye ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın.